Masal başlıyor. Masal başlıyor.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size tam iki tane çok ama çok güzel masal okuyacağım, biliyor musunuz? İki tane çok güzel masalı dinlemeye hazır mısınız? Hadi ilk masalımızla başlayalım. Masalımızın ismi Kısa Boylu Zürafa. Hep zürafalar uzun boylu olur değil mi? Normalde kocaman boyunlar olur. Ama bu bizim zürafamız kısa boyluymuş. Hadi gelin bakalım neler olmuş. Ormanın birinde şirin bir zürafa yaşarmış. Bu zürafanın gözleri çok güzelmiş. Ama boyu diğer arkadaşlarına göre biraz kısaymış. Kendisi bunu sorun etmese de arkadaşları onunla dalga geçince üzülürmüş. Kısa boylu zürafa boyunun uzaması için spor yapmış, kendince çok uğraşmış ama nafile, bir çaresini bulamamış. Sonunda bu halini kabullenmiş. Ben de böyleyim demiş. Bir gün diğer zürafalar arasında bir yarışma düzenlemişler. Büyükçe bir ağacın altına toplanmışlar. Zürafalardan hangisi ağacın en yüksek dalından bir yaprak koparırsa o birinci olacakmış. Kısa boylu zürafayı da yarışmaya davet etmişler. İçlerinden bir, "Hey arkadaşlar, isterseniz yarışmaya ilk olarak kısa boylu zürafa başlasın. Belki de birinci olur," diye seslenmiş. Bunun üzerine diğer zürafalar kahkahalarla gülmüşler. Bu sözlerden kısa boylu zürafanın gururu incinmiş. Kendisiyle dalga geçildiğini fark etmiş ama yine de orayı terk etmemiş. Zürafalar yarışmaya başlamışlar. Bu arada kısa boylu zürafa karşıdan gelen aç bir aslan sürüsünü fark etmiş. Arkadaşlarını uyarmaya çalışmış ama zürafalar yarışma heyecanına kendilerini o kadar kaptırmışlar ki kısa boylu zürafanın uyarısını duymamışlar bile. Sonra zürafalar aslanların kükreme sesiyle irkilmişler ve kaçmaya başlamışlar. Ormanlık bir bölgede oldukları için kaçmaları biraz zor olmuş. Uzun boyları yüzünden ağaçlara takılıp hızları kesiliyormuş. Kısa boylu zürafa ise kısa boyunun verdiği kolaylıkla bir solukta kaçıp aslanlardan kolayca kurtulmuş. Diğer zürafaların ise aslanlardan kaçması bir hayli zor olmuş.
Az kalsın yakalanıyorlarmış. Ama sonunda hepsi çok şükür kurtulmuş. Evet çocuklar, masalımız burada bitmiş. Biz de hiç başkalarının farklılıklarıyla alay etmeyelim. Kendimizdeki eksiklikleri büyütmeyelim. Bu eksikliklerimizin de muhakkak bize bir faydası vardır veya o eksikliğimize karşı başka üstünlüklerimiz vardır, değil mi? Evet, bu masalımızı bitirdik. Hadi şimdi bir masala daha başlayalım, olur mu? Masalımızın ismi de Kaplumbağanın Hediyesi. Orman Kralı Aslan'ın doğum günü yaklaşmış çocuklar. Bu yüzden ormandaki hayvanlar arasında bir telaştır başlamış. Çünkü aslan bu konuda çok titiz ve huysuzmuş. Geçen doğum gününde doğum gününü hatırlamayan kurda bir yıl ormandan uzaklaşma cezası vermiş. Aslan doğum gününde hayvanlardan değerli hediyeler bekler, beğenmediği hediyenin sahibini herkesin içinde rezil edermiş. İşte hayvanların telaşı bu yüzdenmiş. Aslanın bu davranışı elbette doğru değilmiş ama bunu aslana söyleyecek cesaretli bir hayvan yokmuş. Günler su gibi akıp gitmiş. Aslanın doğum gününe sadece bir gün kalmış. Hayvanlar aslanın doğum gününde rezil olmamak için kara kara düşünmeye başlamışlar. Herkes en değerli hediyeyi aslana sunmak için çabalıyormuş. Ama kaplumbağa hariç. Kaplumbağa aslanın doğum günü için hiçbir hediye götürmemeye karar vermiş. Zaten ona saçma geliyormuş. Her sene her sene doğum günü kutlamak ne ya? Gereksiz yere biz hayvanları sıkıntıya sokuyor. Hiç sevmiyorum. Ben hediye almak istersem başka günlerde canım istediği günde alırım. Neden illaki her sene doğum günü düzenlenip her sene hediye almak zorundayım diye düşünen çok bilge bir kaplumbağaymış. Kimsenin kimseye zorla bir şey yaptırmaya hakkı olmadığını düşünüyormuş. Bunu da birileri aslana hatırlatmalıymış. İşte bu yüzden kaplumbağa bu işi yapmaya karar vermiş. Çok cesur ve aklını kullanan biriymiş bu kaplumbağamız bizim. Kaplumbağanın bu kararını duyan arkadaşları, "Kaplumbağa, sen delirdin mi? Bunu nasıl yaparsın? Görmedin mi aslan geçen yıl kurda ne yaptı?" diye onu uyarsalar da kaplumbağayı bu kararından vazgeçirememişler.
Ertesi gün heyecanlı bir şekilde aslanın sarayında toplanılmış. Tek tek aslanın doğum gününü kutlayıp hediyelerini sunmuşlar. Önce tilki çıkmış aslanın huzuruna. "Kıymetli kralım, doğum gününüz kutlu olsun," deyip avladığı tavşanı aslana ikram etmiş. Aslan tavşanı görünce tilkiye teşekkür etmiş. Sonra ayı gelmiş huzura. "Saygıdeğer hükümdarım, doğum gününüz kutlu olsun," demiş. Avladığı iri balıkları o da aslana sunmuş. Aslan ayıya da teşekkür etmiş. Derken hayvanların hepsi ellerindeki hediyeleri aslana vermiş. Sonunda sıra kaplumbağaya gelmiş. Kaplumbağa yavaş adımlarla aslanın huzuruna çıkmış. Aslan kaplumbağanın elini boş görünce, "Söyle bakalım kaplumbağa, doğum günüm için bana ne getirdin?" demiş. Kaplumbağa soğukkanlılıkla, "Efendim, ben size doğum gününüz için çok kıymetli bir şey getirdim," demiş. Bunun üzerine aslan çok sabırsızlanmış. "Haydi çok merak ettim, neymiş o çok değerli hediye? Göster de bir bakalım." Kaplumbağa, "Kralım, ben size öyle elle tutulur bir şey getirmedim. Ben size hayat boyu işinize yarayacak olan akıl getirdim. Yaptıklarınızın doğru olmadığını söylemeye geldim. Bir kralın halkına zorla bir şey yaptırmasının sadece halkını kendinden soğutacağını söylemeye geldim. Hem her senede doğum günü kutlamak neymiş?" deyince aslan küplere binmiş. "Atın şu küstah ormandan, sen kimsin ki bana akıl veriyorsun?" diye sinirinden öyle bir haykırmış ki. Kaplumbağayı yaka paça ormandan atmışlar. Aradan haftalar geçmiş. Aslanın aklından kaplumbağanın sözleri çıkmamış. Şöyle bir etrafa bakmış. Gerçekten de kendini seven bir arkadaşına rastlamamış ve kaplumbağanın haklı olduğuna karar vermiş. Kaplumbağa haklıydı galiba. Böyle yaparsam hiç kimse beni gerçekten sevmez. Demek ki kaplumbağa benim iyiliğimi istemiş diyerek onu ormana geri getirtmiş. Ormandaki hayvanları toplayarak herkesin önünde kaplumbağadan özür dilemiş.
O günden sonra aslanın doğum günlerini her sene standart kutlamamışlar. Arada bir kutlamış, o zaman da ormana hep neşe hakim olmuş. Kaplumbağa cesareti ve aklıyla bütün ormanı aslanın doğum günü telaşından kurtarmış. Aslan ise büyüklük gösterip hatasını geç de olsa anlamış. Ne güzel değil mi? Kaplumbağanın cesareti, aslanın da hatasını anlayıp hatasından geri dönmesi bize ne güzel ders veriyor diyelim. Bu masalımızı da bitirelim. Masalımızı ne yapalım? Güzel bir şükür duasıyla bitirelim mi? Rabbimize şükrederek bitirelim değil mi? Hadi bakalım. Şükürler olsun sana Rabbim. Bana göz verdin, gözümün gördüğü nimetler verdin. Kalp verdin, dil verdin, kalbime iman, dilime teşekkür verdin. Teşekkürler Allah'ım diyerek hepinize hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.